bugün kimlerin huzurunda konuşuyorum? Sevgili Cumhurbaşkanımızın, sevgili Milli Eğitim Bakanımızın, Genel Müdürümüzün, devlet ricalinin ve bunların çoğu, birçoğu İmam Hatipli, olmayan da İmam Hatip dostu olan zevatın huzurunda konuşuyorum. Bu nasıl bayram olmasın? Onların hepsine kalbi muhabbetlerimi selamlarımı sunuyorum. Bana göre bir bayram günü yaşıyoruz. Bu günü bize bahşeden Allah'a hamd ediyorum. Hayatımızı anlamlandıran hayatımızın biricik rehberi Efendimiz Sallallahu aleyhi ve sellem'i muhabbetle, hürmetle, sevgiyle anıyorum. İmam Hatip okulları öksüz iken, kimse onların yüzüne bakmaz iken, Milli Eğitim Bakanları İmam Hatip okullarını kastederek şurada küflü kafalar var. Bir kolej açıyor bakan. Siz ise aydınlıksınız. Onların da kafalarındaki küfü siz gidereceksiniz, dedikleri İmam Hatip Okulları'nın öksüzlük yaşadığı günlerden bugüne geldik. Şimdi nasıl bayram olmasın ki? İmam Hatip Okulları olmasaydı, benim babam demirciydi. Ben bir demirci çırağı, kalpası, sonra olsa olsa bir demirci olurdum. Hadi onu beğenmedim bir başka zenaata gönderirlerdi, altın bilezik derlerdi zenaatlara. Anadolu insanı köyü bırak şehirlisinin çocukları için hedefleri aslında bunlar ibaretti. Ben ümitsizce Çorum sokaklarında dolaşıyorum. Böyle üzüntü içinde dolaşırken o zaman tellallar vardı. Eline kağıt alır, neyse o ilan edeceği konu, onu alır, kalabalıkların bulunduğu yerlerde ilan olunur diye bir bağırır önce, ilan etmeden bağırır. Millet kulak kesildikten sonra o elindekini okur. Ben de gittim ta yanına sokuldum. Hüseyin, Delal Hüseyin amca sakallı derviş, samimi bir derviş. Ama derler aynı zamanda. İki gözü iki çeşme. İmam Hatip okullarının açılışını ilan ediyordu. orada okunacak dersleri sayıyor adam. Kur'an-ı Kerim, akaid, siyer, işte İslam tarihi, tarih, coğrafya böyle diyor adam. Fizik vesaire hepsi. Allah'ım sana şükürler olsun. Ya Rabbi bize bugünleri de gösterdin. Diyor, ağlıyor. Ve ilan ediyordu. Halk onun için çok ilgi gösterdi bu okullara. Zaman geldi, binalar yapılacak. Günlük rızgını böldü verdi. Verdi. Zaman geldi. Bu okullara kıymak istediler. Kıymak isteyenlere karşı elini taşın altına koydu, mücadele etti. Bu halk bunu yaptı mücadele etti. Bizim davamız İmam Hatipçilik değil. Bizim davamız medeniyet davası. İslam medeniyeti davası. İstiyoruz ki çocuklarımız bu medeniyetin dilini öğrensinler. Bu medeniyetin üstünlüğünden haberdar olsunlar. Bu okulda okuyan yavrularımız bu medeniyete intisap ederek buradan mezun olsunlar bu medeniyete intisap ederek, bilinç olarak, bilgi olarak intisap ederek buradan mezun olsunlar. Bunu hedeflesinler. Ondan sonra nereye giderse gitsin. Yani hangi üniversiteye giderse gitsin, hangi işin sapından tutarsa tutsun, o bizim olur, bizden olur ve bize ait olur, bize ait olanı yapar. Bu kadar imam hatip ihtiyaç mı var? Diyorlar. İki tane itiraz var öğrencilerimizle alakalı olarak. Belki çocuklarımız da hani bundan etkilenebilirler. Benim onlara söyleyeceğim bir şey var. Bu bir temel yanlıştan kaynaklanıyor. Bu soru temel bir yanlıştan kaynaklanıyor. O da nedir? İmam hatipliği bir meslek olarak telakki etmek. Halbuki muhatiplik meslek değil dini bir vazifedir. Yani Müslümanın vazifesidir. Her Müslüman kadın erkek imam hatiptir. İmam hatip okullarının bugünü biz bunu hayal edemezdik. Hayal edemezdik. Ben bununla iktifa ediyor. İmam hatip okullarıyla ilgili ümidimin devam ettiğini beyan ediyor. Başta çok sevgili Cumhurbaşkanımız olmak üzere hazır onu kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum efendim.